Tamam Murat. Şöyle yavaş yavaş gidelim, köyü bir gösterelim.
Şuradan başlayalım yoksa buradan mı başlayalım?
Buradan başlayalım. Hatta şöyle he he.
Direkt mi?
Yavaş yavaş gidelim ha. Ve çok iyi gidiyorsun aslında.
Ha, atmışam boşa kendine gitsin.
Ha, he. Aha çukur var. Her taraf yıkılmış, harap olmuş ya.
Yıktılar tek
Eyvallah.
Sahipsizlik.
Haydi. Tamam, hızlanabiliriz biraz.
Böyle gezer herhalde.
He, hay pişmeyelim. <laughs>
Ara
Vallahi pişiyoruz arabanın içinde. Erzurum'da yani şu anda kırk derece var.
rahat. Burası Erzurum kendine gel. Eyvallah.
Aha be Ebil dayı.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm Ebil dayı, nasılsın, iyi misin? İyi sen? İyi iyi maşallah, iyi gördüm iyi.
Çok şükür.
Allah'ım şifan versin, kurban olayım sana.
Amin amin inşallah.
He.
Tanıyamadım.
Fatih ben.
Hadi.
İyi sen, ellerini öperim.
Hadi.
Can. Sen de sağ ol. Kurban olurum baba. Seni çektim. Bütün Türkiye şu anda izlir bizim köylüler.
<laughs>
Hakkını helal et, ellerinden öperim. Kurban olayım sana.
Görüşürüz dayıcım, Allah'a emanet. Ya abi eskilerden de kimse kalmadı.
Abi yarısı boşaldı, yarısı da işte.
Vallahi.
Ama yine de büyüdük bizim köy maşallah ya, hakikaten büyüdük.
Yok ben kayboldum geçen gün de.
E vallahi.
La dedim biri duysa kendine kaybolmuşam üstüme gülendi. Vallahi billahi ya. La dedim deli mi sen kendin gel. Neler neler ya.
Vallahi neler neler.
O zaman hamam takımına gelmiştim o akşamki yere. Yeri buldum çıkmaya çıkamıyorum. Ta buralara geldim ya ya. Bir bakın NATO yolundayım la dedim ben ne geldim.
Bu tarafa doğru. Elimizden geldiğince gösterelim işte her, her yeri ama
Evet.
hakikaten maşallah köy büyümüş.
Acayip büyümüş bu da.
Tabii canım.
Ya şurayı bir çekeyim de bak. Köyün yeni mezarlığı ama henüz buraya kimse defnedilmemiş şu ileride. He Murat biraz geri bırak. He. Yani bu mezarlık yapılmış ama yeter bence. Şurası ha. Şöyle. Henüz burada defin yok. Tamam.
Buraya mı?
Aha. De hele. Yukarı mezarlıkta olmadan buraya, yani ömrümüz yetmez de bizim buraya defin olacağına. Daha bir sürü dünden yettim, bir sürü yer var yani.
Yukarıda fazla yok abi dersen ya.
Var var. Vallahi çok yer var.
Evet yeter ki.
Bir defa şey çok fazla yani, kayıp mezar çok fazla. Ya aşırı bir otlanma var yağmursuzluktan.
Aynen. Aynen. Aynen.
Yani bana kayıp mezar gibi geldiler ama belli de olmaz.
Çocuk mezarı hemen hemen hiç yok denilecek şekilde kaybolmuş.
He, tabii canım ya, ben oğlumun mezarını yani gayet iyi bildiğim halde dün bulmakta zorlandım.
Aynen. Yo, çoğusu kayıp ya. Çocuk mezarlarının çoğusu kayıp.
He. Bizim mezarlıkta mezar yaptırmak artık şart. Yani mezarı yaptıracaksın, belli olacak.
Yani yer, yer almak şart.
Öyle he, yani tenekeye yazayım ismini, tahtaya yazayım ismini, hemencecik kaybolur.
Yo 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 hiç.
Bak bunu söyleyeyim. <clears throat> Mezarı olanlar vallahi mezarları yaptırsalar çok iyi ederler. Hakikaten kayboluyor mezarlar yani.
Aynen öyle.
Belki de yarın öbür gün torunlarınıza gösterecek babalarınızın, annelerinizin mezarını bulamayacaksınız.
Evet.
Ben şahsen dün çok zorlandım yani. Siz de yaptırmayanlar varsa gelsin yaptırsınlar. Mezar fiyatını da söyleyeyim. Üç buçuk liraya yapıyorlar. Anlayan anladı yani dedim.
Ha, köy yerinde bulunmaz bir şey.
He, vallahi da billahi da. Fazla pahalı bir şey değil yani.
Maşallah bu yıl kurak geçmedi ya ki abi, yeşilimiz falan da bayağı bir oldu ya.
Allah yine de bu muhtardan razı olsun, İslam Bey'den.
Maşallah.
Çok ilgilenmiş. Yani o duvarlar, şunlar, bunlar.
Evet.
Hatta dün şey de vardı. Gittiğimizde aslında onları çekecektim de yanlış anlaşılırız diye çekmedim. Mezarlığın içinde düzenleme, bir tür peyzaj çalışması da vardı. Ee, İzinsiz çekmek istemedim onları da. Onun için çekim yapmadım. Yani çalışmalarına gözlerimden şahit oldum. Bir de dedim misafir gelmişiz, adam gençler çalışırlar, tanımazlar. Dövüşür mövüşürük, dayak yerik kardeş <laughs> misafir. Dönelim mi Murat'ım?
Olur abi.
Aha, Gandaralara da geldik. Bir de fıkra anlatayım size. Bugün Burhan düğün konvoyuna şey anlatır. Yolu tarif edir. Bir sürü Erzurum'dan veya çevre illerden, hani Mevlüt Ülkü Ocakları Başkanı ya Yakutiye'de, çevre illerden, hatta İstanbul'dan, Ankara'dan gelenler var. Misafirlere konvoyu yolunu tarif ediyor.
Tarif ediyor.
Tarif şu: Gandaralardan yukarı büküleceğiz, Yıldız Kent. <laughs> Yok, Hilal Kent.
Hilalken.
<laughs> Gandaralardan yukarı bükül. Lan ne bilsinler kardeşim Gandara'yı. <laughs> Böyle de bir şey yaşandı bugün yani.
Gandara.
Gandaralardan yukarı büküleceğiz. Hilal Kent.
Ama orada birkaç kişi afalladı.
He ya vallahi.
Gandara ne? <laughs> Gandara nere?
Gandara ne?
<laughs> Hamdolsun, şükür olsun. Çok güzel bir gün geçirdik ama.
Çok çok muhteşem oldu her şey. Ben bu köyün ecigine cücügüne kurban olayım.
Aynen öyle.
Her şeyiyle muhteşemdi, her şeyiyle.
En basit abi.
İnsanların arasındaki bak vallahi bak bunu söyleyeyim yani.